Evet. Koronamızın 9. günündeyiz. Kendimizi nasıl hissediyoruz? Bomba gibiyim. <laughs> Fevkalade iyiyim. Gün içerisinde arabanın motorunu temizledim. Böyle motoru kaputunu açtım. VF40 diye bir sprey var. Bir de WD 40 var. İkisiyle beraber motorun içini bir güzel temizledim. Tabii bu ikisini yaptıktan sonra yoğurt mayaladık. Gezdim dışarıda bayağı bir. Açık alanda böyle insanların az olduğu yerlerde dolanıp tekrardan şimdi eve geldik. Hanım bir güzel şey yapmış. Kürdistan'ın meşhur bir yemeği vardı. Biryani diye. Biryani pilavı yedik. Harikaydı. Günümüz güzel geçti. İyileşme adımındayız. Göstereyim. Vitaminlerimiz bizi çok güzel tutuyor. Elimizdeki vitaminleri de yavaş yavaş azalttık. Ama hala burundan ve içme işini azaltmış değilim. Onu devam ediyorum. Hatta herhalde ben kışın bile bu burundan çekip ağızdan alma meselesini bırakmayacağım. Çünkü bende sinüzit vardı. Bu sinüzite karşı müthiş bir koruma sağladığını fark ettim ben. Yani rahat rahat böyle bir nefes alma ben hatırlamıyorum ya hayatımda. Sadece yani gece yatıyoruz ya, sabah kalktığımda öksürük oluyor. Onun haricinde hiçbir gün içerisinde daralma, tat bozukluğu, koku bozukluğu, görme bozukluğu, etc. Hiçbir şey hatırlamıyorum yani. Her şey çok güzel gidiyor. İşte bir süzme peynir yapmıştık. Onu da bu videonun sonuna eklerim nasıl olduğunu. Bir de arabanın kaputunu temizlemiştim. Onun da nasıl olduğunu eklerim. Bakarsınız artık gerisine. Süzme peynir mayalama deney 1. Pınar süzme peynir. Yeni getirdiğimiz 1 litrelik kavanozumuz. Az bir şey aldık. Şimdi sütten içerisine biraz koyalım. Daha önce çok değer verdiğim Mehmet abimin tavsiyesi üzerine dedim deneyeceğim. Memleketimizden uzağız. Bari bir denemiş olalım, sürekli alamıyoruz. Şimdi bunu bir kaşıkla bir güzel ezmemiz gerekiyormuş. İyice kıvama getirecekmişiz. Daha sonra yoğurt mayalar gibi mayalayacakmışız. Bakalım deney 1. 24.07.2022 saat 2.15 deney 1. Deneyimiz devam ediyor. Şimdi bunu bir güzel ezmemiz gerekiyormuş. Ezelim. Ezelim bakalım. Ezmeye devam ediyoruz.
Deneyim. Devam edelim. Ben şunu biraz durdurayım. Sonra. Uzun zamandır eritmeye çalışıyoruz. Eritme işlemimiz devam ettikten sonra kavanozdan böyle bir kaba geçmeye karar verdik. Yuvarlak. Yaklaşık 1 litrelik. Bakalım deneme yanılma yoluyla yapacağız. Yapmaya devam. Günlük ıvır zıvır işler işte. Korona vaktinde evde denediğimiz şeyler. Deneylerimize devam edelim. Şimdi ikinci videoda akşamdan ısıtmış olduğumuz sütü. <laughs> Hani şeyler diyor ya. Efendim akşamdan çıkarmış olduğumuz eti 1 litrelik suyun içine boşalttık. Biz böyle yapmadık. Sütümüz sabahleyin taze süt geldi. İşte birazcık yoğurt mayalama kıvamında yaptık. Şimdi mayalama işlemlerimiz gerçekleşti. Bir de Hataylı bir abla vardı. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi tembil hayır dedi. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü sayın takipçilerim diyordu. <laughs> Çok gülüyordum o teyzeye. <laughs> Şimdi bakalım inşallah tutar. Karıştıralım şöyle bir. Ağzını kapatalım. Kapağını alabilir miyiz? Hı hı. Şimdi mayaladığımız yere götürelim şimdi. Evet. Götürüyoruz. Yanına bir şey koyacak mısın? Yoğurt.
Sen kapat, ben hallederim.
Evet. Şimdi mayalama işlemimizi yaptık. Hadi bakalım kapatıyoruz. Kapan susam kapan. Kapan susam kapan. Artı 44 derece dışarısı. Bakalım nasıl mayalanacak. Böyle yapıyorlar ya bir de videoda. Bir böyle yapıyorlar hemen açıyorlar ya, bizde öyle bir şey yok. Yapamıyoruz onu da.